Şu an kayıttayız. 350 metrede derin su avı gece saatlerinde.
İyi dinliyor bak.
Necmettin abinin takıma bir şey bindi.
Dinliyor.
Merakla bekliyoruz ne çıkacağını.
Dinliyor.
Biraz karanlıkta kaldığımız için şöyle durursak. Miya Epoch at5 zz Gökova'dayız. Derin su avındayız.
Hani baba?
Hani abi?
Aha.
Aha.
Burada kalamar.
Tamam.
D1 kalamar aldık arkadaşlar.
Al yukarıya kaldır şey.
Dur dur dur, kaldırmayın. Elimden alacağım. Büyük.
Yem kalamardı. Kalamar kalamarı atladı. Bayağı irice. Ve şu anda suyunu boşalttık. Şu anda senin...
Abo.
Bu ne ya?
Ha işte böyle oluyor bu.
Bu deli kalamar ama.
Yüksel Kaptan ışık. Ha?
Ha?
Deli midir?
Ne delisi canım.
Deli.
Deli manyak. Neyse yani büyük kalamar.
At dolaba ye.
Sen şu ışığa doğru bir kaldıralım. Günün <laughs> kalamar trofesi.
Hı?
Islattık ama.
<laughs> Necmettin abiye doğru da.
Bize doğru tutuyor şimdi patlatacak.
Yok, bunun püskürtmesi bitti. Isırıyor. Çok pis yapışıyor. Şunu atayım oraya.
Şuraya atıver.
At şuraya.
Şuraya atıver.
Abi şuna bir ışık tutsana Erkan.
Şey.
Dev kalamar abi, ışığı tutsana. Bayağı öksürüyor, tıksırıyor. Arkadaşlar karanlık çıkmıyor, farkındayım. Erkan bir ışık tutar mısın? Yakından tut abi, şu ısırmaz oğlum, oradan getir.
Bu sefer şey yapamadı.
Abi püskürmesi bitti.
Ama gene şey yapmış baksana.
Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz boy kalamar azmanı.
Gene parçalamış şeyimi.
Yani deneyecek de çok fazla bir şey yok. Bayağı bir iri yani. Ahmet abi şu ayağını koysana yanına, boy alalım. Kaç numara ayakkabı giyiyorsun Ahmet abi?
44.
44 numara ayakkabı arkadaşlar. 2 tane. 2, 3. <laughs> Şöyle gösterelim. Bir ayak boyu daha var boşlukta. Neredeyse. Azman. Elimize alamıyoruz, ısırıyor. <laughs> Trofe kalamar.
Ya bir şey yapmaz ya. Islattık aldık.
Yani kaç santim oluyor?
Abi bayağı bir santim ya.
Benimki 44 böyle.
44, 2, 44, 2, 44 buçuk.
3 tane şeyle bacaklarıyla beraber.
Ha. Bacaklarla beraber yaklaşık 100-120 santim gibi bir boyu var.
3 kilo, 2'nin üzerinde yani.
Arkadaşlar bunun gündüzde fotoğrafını çekeceğiz. Biraz karanlık.
2'nin üzerinde.
2 kilonun üzerinde. Şimdilik bu kadar.
Yok.
Görüşürüz.